Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nike Mercurial Elite Mavi kutu açılımı yapacağız. Geçen hafta söylemiştim arkadaşlar e, videoda. Lafı fazla uzatmadan direkt e, videoyu geçmek istiyorum. Fazla uzun olmasın. Başlayalım arkadaşlar. Kutu normal bildiğimiz böyle e, Nike kutusu standart da adamlar burayı kargoda biraz delmişler. Bu işte şey fatura falan. Gene krampon çantası çıkmayacak herhalde. Abi bu adamların benimle derdi nedir ya? Krampon çantası koymuyorlar. Bu şekilde arkadaş. Arkadaşlar bu modele hastayım. Yani başka modeller vardı ama hani bunu ayrı bir seviyorum. Aynen, diğeri de burada. Gene krampon çantası yok. Gene yok arkadaşlar. Hayır ne bileyim yani. İnsan gönderir ya. Ben bunu neyle taşıyacağım ya? Arkadaşlar vallahi gene moralim bozuldu. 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 Altında, altında işte böyle standart Nike Air, Nike, Nike, Nike yani Nike. Da siz de Adidas gibi yaptınız be kardeşim. Vallahi Adidas gibi yaptınız ya. Üzüldüm arkadaşlar. Çünkü krampon çantası önemli oluyor yani. Bir çantada taşımak ayrı, bir krampon, bir de mavi oluyor bunların ama hayır kafalarına mı göre gönderiyorlar anlamıyorum ya. Neyse. Böyle de arkadaşlar videomuz kısa olsun istedim. Hani fazla vaktinizi almayayım. Bir dahakine de ayrı bir spor ayakkabı kutu açılışını yapacağız. O da gelmesini bekliyorum. Böyleydi arkadaşlar. Bunu attım. Ne işi varsa burada. Buna bak kağıt koymuşlar, buna da koymamışlar. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Video like atmayı unutmayın.